Kolay gelsin. Bize göre çorap var mı acaba? Çorap var mı? Uzun.
Uzunlar burada, bakın spor istersen, desenli istersen.
Renkli çorap var mı böyle karı? Bunlar mı? Ne kadar fiyatlarınız abi?
Üçü on lira.
Üç tanesi on lira. Kaça kadar açık pazarlar?
Bir saat beş buçukta toplamaya başlıyoruz. Beş, beş buçukta.
Beş buçuk. Peki ben anneme uğrayayım, bana şey çorap alsın, olur mu? Üç tanesi on lira arkadaşlar. Gelin gelin alışveriş yapın. Esnafımız...
Canlı yayında mısın?
Ya canlı yayın açamıyorum ama YouTube kanalındaki insanları çağırıyorum. Gelin gelin alışveriş yapın esnafımızdan. Üçkuyular pazarından bu güzel abiden alışveriş yapın. İnşallah o da olacak kısmetse. Umarım. Ha, çok güzel çoraplar var arkadaşlar. Bunlar bebeklere göre.
Çorabı seçin, çorabı seçin, çorabı seçin, çorabı seçin, bayanlar. Pamuk çorabı, pamuk, pamuk.
Bunlar da on on beş lira arasında değişiyor işte arkadaşlar. dört lira mesela pancar. on on beş arası böyle değişiyor arkadaşlar. Bir sürü güzel şeyler var işte.